Arkadaşlar, bugün kiraladığımız gemiyi göstereceğim sizlere. Denize burada girdim. Deniz gördüğünüz gibi gemiler de var. Burada ilk tanıtacağım yer. Dümen. Ta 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 ta. Şu an çalışmadığı için şu anlık. Çünkü koy değiştirip duruyoruz her gün. Bu masa ne olduğunu bilmediğim. Burada buzdolabı var. İçinde atıştırmalık matıştırmalıklar var. Bu dayım. İyi, video editliyor. Burası masa. Burada yemek yiyeceğiz birazdan. Şimdi en sevdiğim kısma götüreyim. Dünyadaki en sevdiğim kısma gidiyoruz. İşte geldik. Minderler. Burada minderler var ama yanıyor yani. Şu an çok fazla sıcak burası. Koltuklar var. Burada koltuklar, burada dümen falan filan var. Burada minderlerin olduğu böyle çadır gibi bir şey var. Karça ve Kaya. Burada yatıyor onlar da. Yeni denizden çıktık biz de. Burası deniz. Burada da böyle simit mimit eşyalarımız var. Gözlüklerimizi de buraya atmışız. Hiç umurumda olmadı. Terliğimi yiyorum. Biraz uzun sürebilir. Burnum da akıyor artık. Çok giriyorum denize. Anişkom. Videodasın, kameradasın. Güneş kremi sürüyorsun. Ait. <laughs>
Bye bye.
Evet, bitmiştir. Bura mutfak. Ve burada yemek hazırlanıyor. Yani bura teyze.
Kime salıyorum?
YouTube kanalıma. <laughs> Benim odama gidelim. Aşağıda oda. Burası benim ve Kaya'nın odası. İşte bura. Babam daha gelmedi. Gelirse artık. Bu benim odam. Şöyle herkese aynı nevresim var. Bu ne kapı sence? Bu kapıya beş like gelirse bu kapıyı açacağım. Ne olduğunu göstereceğim. Aynı kapıdan herkeste var. O yüzden göstermeyeceğim. Herkesin odası aynı olduğu için göstermeyeceğim. Buzdolabı. İki tane buzdolabı var burada. Burada boya kalemleriyle en çok takıldığımız yerlerden bir tanesi.
Hadi bakalım. Şu burada hazırlıyorlar.
Ve gemimiz
Şu meyvelerle gözlemelerinizi biraz atıştırın.
bu kadar.
Sonra gidin karnınız doysun. Keyif yapa yapa tabletle oynayabilirsiniz.
Ve gemi bu kadar. Böyle bir geminin içindeyiz.
Şarja bağlayayım ben bu arada.
KİRALADIĞIMIZ gemiyi gezdik. beş like'a o gizli kapıyı göstereceğim.